Dün İzmir'den acı haber gelmişti. Polis merkezine düzenlenen saldırıda iki polis şehit düşmüştü. O kahramanlar bugün son yolculuklarına uğurlandı. Cenaze töreninde gözyaşları sel olup aktı. Korkunç olayda gözaltı sayısı yirmi yediye yükselirken saldırganın dedesi konuştu. Olay gününü anlattı. İşte detaylar efendim.
Bizi ciğerimizden yaktı. Evimiz de mahvoldu. O polis abinin evi de mahvoldu.
Yüzünde maske, elinde pompalı tüfekle karakola ateş açmıştı. Şehit düşen iki polis memuru gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Yeni detaylar ortaya çıkarken saldırganın dedesi olay gününü anlattı.
İki üç tane o silahın sesine uyandık biz. Bizim oğlan olmuş.
İzmir'de on altı yaşındaki lise öğrencisi Salih İşgören polis merkezinin önüne gelmiş, babasının on yıl önce aldığı pompalı tüfekle ateş açmıştı.
Bir polis memuru arkadaşımız maalesef orada şehit oluyor. Lojmanda ikamet eden bir polis baş müfettişi arkadaşımız da çıkan çatışmada maalesef o da şehit oluyor.
Saldırıda şehit düşen birinci sınıf Emniyet Müdürü Polis Baş Müfettişi Muhsin Aydemir ve polis memuru Hasan Akın için cenaze töreni vardı. İki kahraman için gözyaşları sel olup aktı. Soruşturma derinleşti. Ekipler on altı yaşındaki saldırganın yaşadığı evi inceledi. C N N Türk ekibi de o evi görüntüledi.
Polis her yeri didik didik aradı.
Aramadık bir yer kalmadı.
Bakın tüfeğin temizleme setini görüyorsunuz.
Saldırganın dedesi Hamza Bigül torunundan böyle bahsetti.
Ne olduğunu bilemiyorum. Aklım yetmiyor. Ben bittim ya, bittim. Nasıl üzülmeyeyim? Nasıl ben onu nasıl büyüttüm?
Saldırının izleri başka şehirlere de uzandı. İran uyruklu bir kişi İstanbul'da, iki şüpheli Ankara'da ve bir kişi de Şanlıurfa'da gözaltına alındı. Böylelikle gözaltı sayısı yirmi yediye ulaştı.